Ah. <laughs> Herkes tuttu mu sesiyle? Dur ya. Yusuf. Ben, ben, che, ben, che. Aa, Hı? Uçurayım mı sizi bununla? Ha? Gökyüzüne uçurayım mı sizi? Evet. Havaya kalkmak isteyen var mı? Evet. Ama, ama düşersiniz sonra. Yok yok yok. Böyle <laughs> havaya kalktığınızda sonra düşersiniz ha. Yok. Ha? <laughs> Kimi kaldırayım havaya? Ben, ben. Kim gönüllü? Havaya havaya kim gitmek ister? Öyle üç defa zıpla uçar o. Bir, iki, daha çok daha çok öyle olmaz. Ben ben şeyi... <gülüyor> <Uçtum>. <gülüyor> ama sonra inemezsin ha. Vallahi, Bak gidersen Vallahi... sonra inemezsin. Şey... Çalıştırayım mı? <laughs> ya hayır hayır. <gülüyor> çalıştırayım <gülüyor> ya çalıştırayım ya. bir defa ya. Ben uçayım. Uçabilirsin yani. <laughs> ya ama ben düşmem. Çok yükseğe kaldırmam. 10 metre falan kaldırırım. <laughs> ya. Şu minarenin boyuna kadar kaldırırım. Hayır hayır. Bak şu <laughs> minarenin boyuna abi, kadar abi, kaldırayım abi. seni. 5 5 Beş metre Çok mi? Tam o zaman caminin boyuna kadar kaldırayım. Hilal <laughs> ne olacak beş, sana? Beş, kere. Ya. beş metre. Ne kadar kaldırayım sen söyle. O zaman şu Ayy. gökyüzünde ayın yanına kadar kaldırayım. Hemen geliriyor. Seni kaldırayım mı? Hayır bunu kaldır, bunu kaldırma. Daha önce daha önce drone gördünüz mü? Bunun adı ne? Drone. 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 <laughs> drone. Nerede gördün sen daha önce? Çek, çek, bir tane çek, getirmiş. Kim? Drone. Aha, drone çalıştı. Hiç kıpırdamayın, herkes çekilsin, şimdi havaya uçuyor. <gülüyor> evet, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 0. Bırakma. Tamam siz şekilin bu uçacak. 5 4 3 2 5 metre kaldıracağım minareye kadar. Hadi 5 4 3 2 1 Bum. Melmeci melmeci tamı melicino Meli bżna qole bżna meli bżna qole kottaċi meli awd qole w tkuni de veri fekki pietu nizon annu non so